Dün Irak Parlamentosu'nun çıkarmış olduğu yasayla Kerkük'teki Türkmen ve Kürt insanlarını büyük ölçüde sevindirmiştir. Çünkü bundan 48 sene önce 1976'da Türkmenlerin ve Kürtlerin, başta Türkmenlerin en fazla olmak üzere topraklarına el konulmuş ve toprakları rejim taraftarları insanlara dağıtılmıştı. Bu tabii ki büyük bir haksızlık idi. Vatandaşlarımız ondan sonra evleri yıktırıldı, köyleri dağıtıldı ve sürüldü, etraflara sürüldü köydeki insanlarımız. Tabii ki bu 48 sene sonra böyle bir yasanın çıkması gerçekten yüreğimize su serpti. Tabii ki bir hakkı kadar uzarsa, elde edilmesine, iade edilmesine kadar uzarsa, bu tabii başlı başına da bir zulümdü. Biz onu da içimize sindirdik. 22 senedir Saddam rejimi çöküptü. Ama 22 senedir bu yasal olarak bir yerle dönmemiş insanlarımıza. Bunun dönmesi gerçekten de bizi büyük ölçüde sevindirdi. Umarız ki bugünden sonra ilgili daireler, Ziraat Dairesi olur, Savunma Bakanlığı olur, Petrol Bakanlığı olur. Bunlar da vatandaşlarımıza zorluk çıkarmazlar. Ve vatandaşlarımız 48 sene sonra olsa da topraklarına kavuşurlar. Gerçi bu toprak sahiplerinin bir kısmı vefat etti. Yani hiç sevinmeden, toprağa dönmeden o hasretle vefat etti gitti. Ama onların gene çocukları yaşırı, torunları yaşır. Onların en azından kavuşması gerçekten de sevindirici bir durumdu. Biz halkımıza dedik ki bundan sonra tabii ki umudu hepsini hükümete bağlamayın. Tamam, yasal bir şey alınacaksa mutlaka bir şeyle bir çabaya girin. Burada Irak içinde halledebilmezseniz Birleşmiş Milletler başvurun, oraya buraya başvurun, torpaklarınız dönsün. Torpak en en değerli bir durumdu. Bu yasa taslağının kanunlaşmasını gerçekten de başta biz hükümete borçluyuz, Bakanlar Kurulu'na borçluyuz, parlamentoya borçluyuz. Çünkü yasanı parlamento çıkardı. Parlamentoda Türkmen milletvekillerinden hepsinden Allah razı olsun.